yirmi üç yaşıma fit giriyorum. Gün analiz günümüz ve modum birazcık düşük açıkçası.
Bugün Bugün kuşum Pamuk evden kaçtı. O yüzden enerjim düşük olduğu için spora gitmek istemedim açıkçası. Haliyle bugün off day oldu ve sizinle süreci analiz etmek istedim. Bu süreçte antrenman, diyet ve de çekimlerin üçü bir olduğunda çok yorucu olabiliyor. Ve ketojenik diyet hakkında konuşmam gerekirse şu ana kadar yorucu bir diyet olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle yorucu bir diyet ve sürdürülebilir bir diyet olmadığını düşünüyorum. Daha doğrusu aralıklı oruçla birlikte yaptığım için sürdürülebilir diyet olduğunu düşünmüyorum. Vücudumda karın bölgesinde çok bir azalma olmadı açıkçası. Ama üst vücuduma baktığımda, yani omuz, sırt gibi bölgelerime baktığımda kesinlikle bir yağ yakımı var. Ee, yani bunun gözle görülür bir farkı var. Ee, ayrıca kilo vermeye de baktığımızda on günlük süreçte üç kilo kadar verdim. seksen sekiz civarı başladım bu yolculukta. Şu anda seksen beş civarındayım. Hedefim de yetmiş sekiz civarına düşmekti zaten. Bakalım geri kalan yirmi günlük süreçte bunu da görmüş olacağım. Hoşça kalın, takipte kalın.